Fem-i Muhsin Bölüm üç yüz altmış üç, Sayfa bin yüz altmış altı. Allah her an kulunu yoklar ve hatta sevdikleriyle daha çok yoklar. Çünkü Veli buyuruyor ki, hoştur bana senden gelen ya rahmet ya zahmet. Sen onu karşılayabiliyor musun? O olgunluk çağına erişmek için her türlü şeyler zuhur eder. Allah sevgili Efendimiz'e, benim Habibimsin, senin için bütün bu alemleri yarattım, ne dersen yaparım demiştir. Peygamber Efendimiz, Ya Rabbi, İslam'ı yaymak için Taif'e gideyim mi? Allah'ımız, git ya Muhammed. Peygamberimiz Taif'e gitti. Orada maalesef Efendimiz'i taşladılar ve geri dönmek zorunda kaldı. Şimdi ne olacak? Allah'a hesap mı soracaksın? Yoksa ondaki rahmetin hikmetini mi öğreneceksin? Peygamber Efendimiz, Ya Rabbi, onlar seni de tanımıyorlar, beni de tanımıyorlar. Onlar bilmiyorlar, onları bağışla diye dua etti. Eğer onlar Hazreti Peygamberimizin hakikatini görmüş olsalardı, bunu yaparlar mıydı? Yapmazlardı. Peygamber Efendimiz bu tecelliyi Allah'ımızın arzusu ile yaşadı. Peygamber Efendimiz Uhud Harbi'nde ne olacağını görmedi mi? Gördü ve bile bile gitti. Camide konuştuklarında Efendimiz Medine'den dışarı çıkmayalım buyurdu. Halk Bedir'deki galibiyet gibi bir galibiyet düşündüklerinden Peygamber Efendimizin sözünü kabul etmediler. Kendi istedikleri gibi olsun dediler. Peygamberimiz iyi düşünün, benim deyişim bu ama siz böyle derseniz meşverette olduğumuz için bu sözünüzü kabul ederim. Zırhımı giyeyim buyurdu. Fakat daha sonra ahali vazgeçtiğini beyan etti. Sevgili Efendimiz, siz oyun mu oynuyorsunuz? Bir peygamber zırhını giydikten sonra geri dönmez. Hep beraber çekeceğiz ki siz de anlayasınız buyurdu. O gün için peygamberin yakınlarının belli bir yere gelmesi gerekiyordu. Uhud'a gidildi. Savaş ortada kalmış gibi gözüken bir savaştı. İki taraf da kayıplar verdi. İkisi de geri çekildi. Efendimiz bunun böyle olacağını biliyordu.
Hazreti Musa o kadar kavmim dedi. Kavmi inansın, imana gelsin ve makbul bir yolda gitsin diye nice gayretler gösterdi. Olmadık mucizeler zuhur etti. Suları yardı, gökten sofralar indirdi. Kavmine, bakın kırk sene geçti, bu kadar şeyler gördük. Allah'ın emridir. Şu karşıki şehre gireceğiz. Orada istenenler var. Kavmi ise, sen git ya Musa, biz yorulduk. Rabbinle o işi hallet. Biz öyle gelelim dediler. Allah'ın peygamberinin sabrını taşırdılar. Her makamın kendine göre tecellileri, hususiyetleri, zahmetleri vardır. Zaman olur bütün dünyanın yükünü sırtında taşırsın. Zaman olur alemler sana boşluk gibi gelir. Sultanımız bu gördüğün feza avucumun içinde güvercin gibi titrer buyuruyor. Gün olur öyledir. Nesimi, kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni buyuruyor. Hak yakınlığı olduğunda da nice nice hadiseler olur. Bu hadiseler karşısında sizler daima olgun olunuz. Heyecanlanmayınız, telaşlanmayınız. Allah'ımızın ilhamları zuhur ettikçe onları yazınız. Sakın o girdapta kaybolmayın. Yani Allah'ımız bir iltifat verdiyse temkinli olunuz. O arzuyu tatbikata koyacak olan yine kendidir. Mesela sana güzel kulumsun dediyse kalkıp da kendini devlet başkanı ilan etmeye kalkma. Daima Allah'a iltica et. Allah'a teslim ol. Bütün icraat senin. Nasıl yürütüyorsan öyle yürüyoruz dersin. O zaman terakki eder, selamete çıkarsın. Nahil suresi ikinci ayetinde يُنَزِّلُ الْمَلَائِكَةَ بِالرُّوحِ مِنْ اَمْرِهِ عَلَى مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ اَنْ أَنْزِرُوا اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنَا فَاتَّقُونَ. Melekleri kullarından dilediğine emrinden ruh ile indirir. Uyarın, benden başka ilah yoktur. Artık takva sahibi olun. Bu mealde sanki Allah meleklere, melekler kullara indiriyor gibi bir manalandırma olmuş. Bu hakikati şaşırtıyor.
Doğrusu ise o kendi emrinden bir ruh ile melekleri kullarına tenezzülen iner. Yani makamdan makama bir iniş vardır. O kulda melekler uyarır ki benden başka ilah yoktur. Bana karşı takva sahibi olun. Bana kulluk edin. Yani insana, ruh sahibi olana. Allah'ımız o ruha indiririm buyuruyor. Peki Allah nereye indirir? Kendine en yakın olana indirir. Yani yere göğe sığmayıp mümin kulumun kalbindeyim buyurduğuna göre işte o mümin kulunun gönlüne indirir. İlahi ilham ve beyanını kendi ruhundan görünen insana indirir. İnsan da anlattıkça melekler bilir. Eğer melekler bilseydi Adem'e secde etmezlerdi. Melekleri Adem'e secde ettirdiğine göre Adem'e indirir ve melekler de Adem'den öğrenirler. Bu temel fikriyatı anlamadıkları için meallerde tevhidi bulamıyoruz. Daima Allah'ı, kulu ve melekleri ayırmışlar ve hatta Allah'ı ulaşılmaz bir yere oturtmuşlar. Halbuki ruh birdir ve mükemmel olandır. O ruh Allah'ın kendinden verdiğidir. Melekte o ruh yoktur. Melekler Allah'ın yarattıkları kuvvetleridir. Alemi ilahiyeye göçtüğünüzde size de melekler verilecektir. Siz meleklerden mi emir alacaksınız? Yoksa onlar sizden mi emir alacak? Elbette melekler sizden emir alacak. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'i bir bütündür. Bir kısmı öbür kısmını naksetmez. Halbuki meallerde Allah'ın bütünlüğü, tevhidi bozuluyor. Ruh sahibi olana kulluk edin. Yani ruh sahibi olan Adem'e kulluk edeceğin işaret edilmiş. Bu onun tertibi ilahiyesidir. Kişi Adem sırrına sahip olmayana kulluk ederse, edebi ilahiyeye uymamış olur. Gerçek akım, ruh sahibi olan Adem sırrını taşıyan Adem'dedir. O yüzden ona kulluk eder, ona rabıta yaparsan, feyzi ilahiyeden istifade edersin. Ruhumuza Allah'tan cereyan geliyor ve bütün alemlere dağılıyor. Allah'ımızın tertibi bu. Sen bunun tersine çalıştırmaya kalkarsan zulüm olur. Hiçbir cereyanı olmayana bir kuvvet atfediyorsun. İlahlık atfediyorsun. Bu makamdaki insanların Kur'an anlayışı budur. Halkın da Kur'an anlayışı, meallerdeki Kur'an anlayışıdır. Farkı görüyorsunuz.
Dünyaya baktığında yuvarlak olarak görürsün. Özel resmini aldığında kutupları arasında devamlı içte ve dışta olacak şekilde dairesel bir dönüşün olduğunu görürsün. Bu bütün dünyayı sarmıştır ve dünya için kalkan vazifesi görür. Bunu kaldırdığında güneş seni yakar. Kalkan sayesinde güneş kalkana çarpıyor, yakmıyor ama ışık veriyor ve bundan istifade ediyoruz. İlhamlar zuhur eder. İlham ve beyanlar güneş ışınları gibidir. Eğer sen Allah zırhına bürünürsen, o ışınlar seni yakmaz. Aksine fayda görürsün. Yoksa korumasız kalır, hatta zarar görürsün. Sayfa bin yüz altmış dokuz.